Tabii burun ve kulak beşikten mezara büyüyen bir organ. Bizim çocuğun bademciğini aldık, daha çok hastalanmaya başladı. Bu da yanlış bilinen bir doğru. Sinüzit olmamızdaki parametre sadece soğuk değil. Buradaki havalanma bozukluğunu ortaya çıkaracak herhangi bir havadaki nem değişikliği bile olur. Doğal olarak her insan her zaman kronik sinüzit olma ihtimalini taşır. Burun şekli nefese katkı sağlar. Bir eve mesaj götürülecekse en önemli mesaj bu konu için budur. Burun şekli nefesten bağımsız değildir. Şekil bozuksa nefes de bozuktur. Şimdi sinüzit gözaltı torbası veya siyahlığı yapmaz. Gözaltı siyahlığı torbası yapan şey kronik bir durumdur. O da genelde alerjik riniti olur veya uyku bozukluklarında olur. Bizde her türlü sinüzitle ilgili ameliyat var. Bugün Türkiye'de yapamadığımız dışarıda yapılan bir sinüzit ameliyatı mevcut değil. Hepsi ülkemizde var ya. Sıklıkla da yapıyoruz.
Bu röportajdan sonra ekipçe <laughs> size galiba ameliyat olacağız.
Sıkıntı yok, yardımcı oluruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Soğuk algınlığıyla sinüzit arasındaki fark ne?
Soğuk algınlığı ile sinüzit aslında tanımsal olarak birbirinden farklı ama klinik, hastanın yaşadıkları olarak birbirinin içine geçmiş iki farklı durum. Soğuk algınlığı dediğimiz aslında şu bir kamera sokup burnun içine baktığımızda o gördüğümüz iç astarın bir enfeksiyonu. Bu ne mesela? İşte burun tıkanıklığı yapar, burun akıntısı yapar, geniz akıntısı yapar, kaşıntı, hapşuruk yapabilir. Enfektif bir durum, enfeksiyona bağlı bir durumdur. Sinüzit ise o kameranın ardında kalan, işte gözümüzün etrafında, yanağımızda, kafamızın içindeki o büyük boşlukların da bu iltihabi işe katılması durumudur.
Şimdi ben sinüzitim yok diye biliyorum ama bilmediğim halde sinüzitim olabilir mi? Yani bunun belirtisi ne, en büyük belirtisi?
İnsanın şikayeti olmadan tedavi edilmesi gereken bir sinüziti olması çok imkan dahilinde değil. Çünkü bir sinüzit varsa, hele ki bu kronikleşmişse, günlük hayata da yansımıyorsa en temelde bir baş ağrısı, yüzde basınç hissi, kronik geniz akıntısı ya da kronik burun akıntısı gibi durumlar yapar. Bu durumların biri olduğunda mevzu açıklanamıyorsa ileri tetkikler yapıp gizli bir sinüzit var mı yok mu bakılması lazım.
Peki bildiğimiz bazı yöntemler var. O yöntemleri, yani ilk başta bunu sormak istiyorum. Ondan sonra en yaygın yöntemi sormak istiyorum. Çok medyada gördüğümüz için bir burundan sarımsak sokuyorlar, diğerinden o akıntı akıyor, rahatlatıyor gibi şeyler görüyoruz. Doğruluğu ne bunun?
Şimdi sinüzit gibi kronik bir durumun sonucunda ortaya çıkan bir enfeksiyonda buradaki sinüzit nasıl oluşuyor? Bizim burnumuzun etrafında, gözümüzün altında, yanağımızda, işte kafamızın önünde, yine kafamızın arkasında boşluklar var. Bunların adı sinüs. Bunların bir de kapısı var. Ağızları, delikleri dediğimiz yer. Kronik enfeksiyon durumunda bu delikler ödemlenip, daralıp küçüldükçe içinde enfeksiyon birikmeye başlıyor. Doğal olarak yapacağımız tedavi ne bir anlık, ne günübirlik, ne de birkaç günlük. O ödemi azaltacak, oradaki iltihabi reaksiyonu bastıracak kronik bir tedavi. En az beş yedi gün. Doğal olarak bir sarımsak sokup ya da işte herhangi bir şey burun içine sokup bir susam yağı, işte bir sürü zeytinyağı damlatıp tek bir parametreyle bu kadar sistemi düzeltmek imkansız olduğu için bu tarz tedaviler tamamen ticari.
Ya da işte insanları yanıltmak ya da bir ürün satmak, pazarlamak için yani.
Peki nasıl bir tedavi gerekiyor?
Sinüzit için öncelikle dediğim gibi o ağzı ödemini azaltacak ilaçlar kullanıyoruz. Bunlar hem hap şeklinde soğuk algınlığı ilaçları oluyor. Hem yine çok meşhur isimleri olan burun spreyleri var. Onlar o ödemi, ağzındaki ödemi alıyor. Yine aynı şekilde oradaki ödemi azaltan yine buruna sıktığımız steroidli spreyler var. Yine orada biriken koleksiyondaki iltihabı, bakteriyi öldüren antibiyotikler var. Yine tuzlu su gibi yıkamalarla o sinüsün içindeki biriken iltihabı temizleme yöntemleri var. Yine işte oradaki akıntının kıvamını açıp daha kolay hani sümkürünce çıkmasını, iltihabın kıvamını yani seyreltip diyeyim koyulaşmasını engelleyip daha kolay çıkmasını sağlayan balgam sökücü benzeri ilaçlar var. Bunları kullanarak totalli bir tedaviyle beş yedi gün içerisinde sinüziti çözmüş oluyoruz.
beş yedi gün içerisinde tamamen kurtulmuş mu oluyoruz, yoksa hani şöyle bir algı var ya, sinüzit geçmez, yani bunun geç, yani tamamen geçiren bir ameliyat ya da bir işlem yok deniyor ya.
Bu da güzel bir soru. Sinüzit temelde ikiye, teknik olarak da üçe ayrılıyor. Temelde burada baktığımız zaman bu konuştuğumuz şey akut sinüzit. Yani hastaların normal sinüzit enfeksiyonu olması. Bir de kronik dediğimiz işin üç aydan uzun süren sinüzitler var. Bu durumlarda bunların patogenezi dediğimiz ortaya çıkma sebepleri bu akut durumdan farklı olduğu için artık orada kronik tedaviler ve ameliyat gündeme geliyor. Bir de teknik olarak üçüncüsü olan da alerjik mantara bağlı sinüzit. Onda ise tedavi cerrahi ve beraberinde bu medikal anlattığımız spreyler, yıkamalar.
Yani o den, yani Türkiye'de bunun ameliyatı yok ya da tedavisi yok deniyor ya, aslında yapılıyor yani. O ameliyat nasıl bir şey oluyor yani, nasıl diyeyim, yaygın olarak yapılıyor mu o ameliyat? Yani ne, çok bilinmiyor ya, o yüzden soruyorum.
Ona da ona da şöyle bir açıklama getirelim. Kulak burun boğaz hekimliği Türkiye'de genel cerrahi gibi en köklü hekimliklerden biridir. En erken gelişen, cerrahisi oldukça ilerlemiş, yani camiamızda çok iyi doktorları barındıran bir ülkeyiz. Sinüzit ameliyatı da eskiden açık yapılan bir ameliyattı. Bu endoskopik gelişim olmadığı sürece burundan içeriye kamerayla baktığımızda tedavi edemediğimiz dönemde burnun dışına yaptığımız kesilerle, ağzın içinden kesilerle sinüzit temizleniyordu. Şimdi kamera olduğu için, endoskopik yöntemler olduğu için çok kolay bir şekilde burnun içindeki tüm sinüslerdeki iltihaplar ta gözün etrafında, beynin altında, bazen beynin ortasına kadar temizlenebiliyor. Bizde her türlü sinüzitle ilgili ameliyat var. Bugün Türkiye'de yapamadığımız dışarıda yapılan bir sinüzit ameliyatı mevcut değil. Hepsi ülkemizde var ya. Sıklıkla da yapıyoruz. Hastası da oldukça yoğundur yani.
Yani içimiz rahat olsun, sinüzit olanların tedavisi var yani.
Tabii. Sarımsağa gerek yok.
Sarımsağa da gerek yok.
Aynen.
O zaman ben sinüzitim var, bunun tedavisi yok diyenlere yo var deyip Alfa'daki bu videoyu izletebilirim.
Tabii ki. Tabii ki X bir ülkedeki herhangi bir tedavi en ileri ne varsa K B B ile ve sinüzitle ilgili aynı tedavi ülkemizde de var.
Peki şunlar doğru mu ya da yine yaygın olan doğru bilinen yanlışlar mı? Islak saç baş ağrısı yapar, sinüziti tetik, tetikler ya da sinüzit horlama yapar mı? Bu doğru bilinen yanlışların doğruları ne?
Islak saçla ilgili yapılmış çok büyük çalışmalar yok. Bununla ilgili her toplumda da bir gelenek yok. Bugün baktığınız zaman Rusya'da, orada burada soğukla çok daha hemhaller, bizim gibi düşünmüyorlar ya da İskandinav ülkelerine bakarsanız bebeklerin dışarıda kaldığını görürsünüz. Soğukla ilgili yaşadığımız problemler biraz daha bizim ülkemizde daha fazla. Islak saçla ilgili de kişiden kişiye değişmekle beraber bu soğuk su içmeyle boğazın ağrıması gibi bir durumdur. Kimisi buz çiğner bir şey olmaz, kimisi soğuk su içince hemen bir tonsillit, bir bademcik iltihabı, faranjit olur. Islak saçla da ilgili açıklanmış bir patogenez var. Yani aslında açıklanması, e, izahı olan bir patogenez var. O da nedir? Beynin bir soğuma sistemi var. Yani bir ısınma soğuma sistemi var. Bunun algısını beyin saçlardan ve burundan alıyor. Islak saç olduğu zaman ıslak saçtan gelen kan kafatasından geçiyor. Beynin etrafındaki zarı soğutmaya başlıyor. Bu soğuma başladığı zaman beyin diğer soğuma yerini kapatmak için bu anlattığım sinüslerdeki odalardaki deliğin ağzını kapatıyor. Zaten başta sinüzitle ilgili anlattığımız mevzuya geri dönmüş olduk. Sinüslerin ağzı kapandığı için bu sefer sinüzite kolaylık sağlıyor. Bu izah edilmiş bir parametre ama her hastada çalışmaz.
Şu, şunu da sormak istiyorum. Sinüzit olanlarda hı hı. Benim gözaltı torbalarım var, sinüzitten mi kaynaklanıyor dedi. Yani sinüzit geçiren birinin yüz şekli değişiyor mu? Gözaltı çöküklüğü, gözaltı torbaları oluşuyor mu? Burun yapısında bir bozulma oluyor mu? Bu etkiliyor mu dışarıdan?
Şimdi sinüzit gözaltı torbası veya siyahlığı yapmaz. Gözaltı siyahlığı torbası yapan şey kronik bir durumdur. O da genelde alerjik riniti olur veya uyku bozukluklarında olur. Ama yüzde değişiklik dersek eğer bu maksiller hipoplazi dediğimiz bir hastalık var. Yani yanak sinüsünün gelişmemesi. Böyle olan çocuklarda bu sinüsün ağzının az olmasından, dar olmasından veya başka parametrelerden gelişmemesi durumunda yüzün sol yanağının orta yüzün çökmesine bağlı olarak yüzde asimetri olabilir. Ama bu sinüzit erişkin yaşta değil, çocuk yaşta başlayacak. Bir gelişim bozukluğu yapacak, yıllarca sürecek. O zaman bir yüzün orta yüzü diğerinden daha çökük, gözü daha küçük, daha içeride olabilir. Böyle hastalar var.
Çocuklukta da başlıyor yani, yetişkinlikte de başlıyor. Her yaşta başlayabiliyor sinüzit. Yani belli bir yaşı yok, sonradan da başlayabiliyor.
Evet.
Sonradan benim sinüzitim olabilir yani.
Bu da güzel bir soru. Çocuklukta sinüzitin sebepleri daha çok sinüs kaynaklı değil, geniz eti kaynaklı. Geniz eti orada bir bakteriyel rezervuar yaptığı için, bir bakteriye sığınma yuvası yaptığı için sıklıkla sinüzite sebep oluyor. Bazen çocuklarda sinüzitin sebebi genetik faktörler oluyor. Polipli dediğimiz sinüzitler oluyor. O zaman iş cerrahiye gidiyor, ameliyat yapmak gerekiyor. Ama çocuklarda sinüzitin en sık sebebi geniz eti. Eğer bu süreç kronikleşirse Kronikleşirse de o zaman işte o yüzde değişiklik ve benzeri durumlar ortaya çıkabilir.
Şimdi aklıma iki soru geldi. Bir geniz etiyle ilgili soru soracağım.
Evet.
Bir de şunu soracağım. Ben yani bu yaştan sonra sinüzit olma riskim var benim.
Tabii ki. Geniz etiyle ilgili soru neydi?
Geniz eti aldır, neden aldırılır? Yani aldırılıyor, bu sinüzitle alakalı bir şey mi? Etkisi var mı geniz etinin aldırılması?
O zaman önce ikinciye cevap vereyim.
Tamam.
Bu yaştan sonra sinüzit olur muyum? Kesinlikle olabiliriz. Herhangi bir akut sinüzitten sonra yaşanılan bir komplike olması, işte oradaki mukozanın ödemini bozup havalanmayı kalıcı şekilde bozması durumunda iş kronikleşir. Kronikleştikten sonra da yayılmaya başlar, başka sinüsleri tutmaya başlar. Doğal olarak şikayetler de dayanılmaz hale geleceği için bu iş yine ameliyata veya kronik sinüzite dönebilir. Doğal olarak her insan her zaman kronik sinüzit olma ihtimalini taşır.
Bunun için benim yapmam gereken bir şey var mı? Yani mesela kulaklarını temiz tut, burnunu temiz tut, şunu yap, bunu yap. Yani bunu bireysel olarak yapabileceğim bir şey var mı önlemek amacıyla?
Onun için Onun için yapmak gereken en önemli şey işi en başındayken tedavi etmek. İşi tedavisiz bıraktığımızda her zaman büyür, bir çığ gibi. Doğal olarak iş semptomlar başındayken, klinik başındayken çok basit ilaçlarla toparlayabileceğimiz süreci göz ardı ederek uzatırsak bu sefer iş daha komplike olur. O zaman iş ameliyata kalır. Doğal olarak işi başındayken tedavisini kullanmak lazım.
Hiç başında da değil, tedavi tanı konmadı. Ben kendimi hastalıktan, sinüzitten vesaire korumak istiyorum. Yani bu, bu da mı ya-, e, yaygın bir şey? Kulağını temiz tut, e, şunları yap, temizle, şuralarını, buralarını.
E yok, herhangi bir kulak temizliğiyle ya da düzenli bir nazal yıkamayla gerek yok. Burun zaten kendi klirensini, temizlemesini yapıyor zaten. Geniz akıntısı dediğimiz şey budur. Burun her zaman bir temizlik yapar. Kendi içerisinde bir bariyeri var, kendi içinde enzimleri var. Gelen bakteriyi, virüsü öldürür. Ama bu bariyerin bozulması, anlık virüs yükünün artması, bir bağışıklığın baskılanması gibi durumlarda zaten enfeksiyon ortaya çıkar. Bu nedir mesela? Kapalı ortamda bu işin daha fazla olması, işte havasız ortamlarda daha fazla olması, soğuk havalarda daha fazla olması gibi. Yani anlık bazı parametrelerin bozulmasını eğer vücut tolere edemezse iş enfeksiyona davetiye olur zaten. Ekstra hiçbir şey yapmaya gerek yok. Vücut kendini her zaman tamir eder.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Şimdi ben bazen kış aylarında hasta olunca işte sinüslerim mi doldu, alerjim mi başladı anlayamıyorum. Çünkü ikisinde de aslında benzer belir- e, belirtiler var. İşte geniz akıntısı ya da hapşırma gibi. Bunu ayırt etmenin yolu ne tam olarak?
Bunu ayırt etmenin yolu tamamen kendiniz. İş zaten kronik bir süreçse, sizin mesela bir ev tozu gördüğünüzde, bir sigara, bir polen gördüğünüzde hapşurmanız oluyorsa bu zaten sinüzit değildir. Burada yaşadığınız burun akıntısı, tıkanıklığı alerjik bir süreç. Ama sizin zaten kronikte, bazalde, eskide böyle bir süreciniz yok. İş ama yeni bir kış dönemi geldi, yeni bir yere gittiniz, bir soğuk hava, bir çarpmayla başlayan bir burun akıntısıysa bu zaten nezle başlangıcıdır. Önü alınmazsa sinüzit eşlik eder, o da önü alınmazsa komplike olur, uzar.
Sadece ilaç tedavisi mi ilk başlarda? Mesela tuzlu suyla da sinüslerini temizleyen var.
Tabii ki öneriyoruz. Sadece tuzlu suyla da viral nezlelerin birçoğunu halledebiliriz. Ama yetmezse iş büyür. Denenebilir. Sıkıntı yok.
Sadece kontrol altında olsun.
Sinüzit sadece kış aylarında mı oluyor?
Yo, yazın da olur.
Yazın da oluyor. Yazın nasıl oluyor? Mesela soğuk almıyoruz. <laughs> Niye doluyor sinüsler?
Sinüzit olmamızdaki parametre sadece soğuk değil. Buradaki havalanma bozukluğunu ortaya çıkaracak herhangi bir havadaki nem değişikliği bile olur. Parametreler çok fazla olduğu için soğuk en meşhur olanı. Yani bir hava kirliliği bile sinüzit yapar. İşin sadece olayı şey değil yani. Ya da mesela çok sık olur bu. Hastanın alerjik riniti vardır. İşte yeşil bir bölgeye gitmiştir. Polenler, işte bu kavak ağacının polenleri oldukça hapşurtmaya başlar. Burun artık akmaya başlar. Alerjik bir burun akıntısıdır. İçeride ödem birikir. Ondan sonra ödem sinüslerin ağzını daralttığı an içeride yine aynı mevzu başlar. Bakteri birikmeye başlar. Vücut kendini temizleyemez. Doğal olarak bu sefer sinüzite döner.
Birbirini tetikliyor yani.
Aynen öyle.
Şey gibi yani çocuklara burnunu çekme, burnunu çekme, burnunu sümkürt diyoruz. Yani burnunu çektikleri sürece orada bir birikinti olup da buna yol açabiliyor yani.
Kesinlikle temizlemeyi engelliyoruz. O yüzden burnumuzu sümküreceğiz. Geniz akıntısı varsa yutacağız. Orada tutmamamız lazım. Diğer soru da geniz eti. Onu kaçırmayalım. Geniz eti alınmalı mı? Alınmasına sebep olan iki ana başlık vardır. Geniz eti. Bu aynısı bademcik için de geçerlidir. Bademcik ve geniz eti ya büyüklüğüne bağlı problemlere dayalı alınır ya da sık enfeksiyon yapmasına bağlı alınır. Bir çocuk yılda dörtten beşten daha fazla sinüzit geçiriyorsa geniz eti büyük olmasa bile alınmaya bir sebeptir. Veya yılda üçten dörtten daha fazla kulak enfeksiyona sebep oluyorsa geniz eti büyük olmasa bile alınmaya sebeptir. Ya da bunların hiçbiri olmaz. Geniz eti sadece büyük olur ve çocuk horluyordur. Bundan dolayı da alınır. Tedaviye dirençli bir geniz eti varsa bu zaman alırız. Yani bir büyüklüğüne bağlı alınma sebepleri vardır. Bir de büyüklüğünden bağımsız sık enfeksiyon yapmasına bağlı olarak. En erken geniz eti alma yaşı da altı aydır. altı aydan sonra geniz eti alınabilir.
Ha, geniz eti kendiliğinden büyük olabiliyor yani sonradan büyüme gibi bir şey yok. Öyle mi doğuluyor yani?
Daha çok alerjik bünyelerde büyük oluyor. Sıklıkla da yaş büyüdükçe küçülür. yedi yaşından sonra küçülmeye başlar.
Büyülüp küçülme gibi bir şey oluyor yani geniz etinin.
Tabii. Hem kafa büyüyor, alan büyüdüğü için oran olarak küçük kalıyor. Hem de kendi bağışıklık sistemi onlara ihtiyaç duymadığı için invole oluyor. Geniz etiyle bademciğin bağışıklıktaki fonksiyonu ne dersek, burundan veya ağızdan gelen o bakteriyi, işte yabancı cisimleri kendi o gözenekli yapısıyla yakalayıp hem vücuda tanıtmak hem de ondan vücudu korumak. Bademcikte de aynı şekilde alınma sebebi yine sıklığına ve büyüklüğüne bağlı. Eğer sık enfeksiyon yapıyorsa yine dörtten fazla işte bu bakteriyel faranjitler ya da tonsilitler alıyoruz. Ya da hiçbir şey yapmaz. Sadece büyük olur, o zaman da alıyoruz. Horlama sebebidir ya da yutma problemleri yapıyordur. Bazen bu ikisi de yok. Yine meşhurdur toplumumuzda bademcik taşı. Kötü ağız kokusu yapıyordur. Üzerinde taşlar kalıyordur. Bu da ayrıca bir alınma sebebidir. Böyle birçok alınma sebebi var. Çocuklarda ise en erken ne zaman alıyoruz? iki yaşında. iki yaşından sonra bademcik alınabilir.
Bademciğin alınması bağışıklığı düşürüyor mu peki?
Bu da yanlış bilinen bir doğru. Bademcik alındıktan sonra enfeksiyon akciğere iner. İşte bizim çocuğun bademciğini aldık, daha çok hastalanmaya başladı.
Burada bademcik alındıktan sonra enfeksiyonun daha demin anlattığımız yakalama fonksiyonunu görüyorken almak lazım. Yaklaşık iki yaşından sonra bağışıklık sistemi bademciğin ve geniz etinin bu fonksiyonuna ihtiyaç duymadığı için alabiliriz. Ama iki yaşından önce yaptığımızda bu dediğimiz şey ortaya çıkar. Aynen.
Peki bademcik ve geniz eti horlama yapıyor yani. Horlayan bir kişinin bademcik ve geniz eti problemi olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii ki. Çocuklarda en sık sebebi bademcik geniz eti problemi. Erişkinlerde öyle değildir ama. Erişkinlerde en sık sebep kemik eğriliği, yine sarkık damak, işte dilin normal büyük dilimizin küçük olmayan büyük dilimizin büyük olması, yine dil köküyle ilgili problemler. Bunlarla ilgili de ameliyatlar yapıyoruz.
Horlama ameliyatlarla da geçirilebiliyor.
Tabii, tabii.
Geniz etini aldırırken bir de bu estetik operasyonlar mı?
Yani sinüsün kronikleştiğinde tedavisini yapıyoruz. Endoskopik olarak ameliyatlar yapıyoruz. Tüm sinüslerdeki iltihabı temizliyoruz ve sinüslere giden yolları açıyoruz. Burada sinüslere giden yolları açarken kemik eğriliği ön plana çıkıyor. Kemik eğriliği eğer burnun ön desteğinde değilse endoskopik olarak içeriden temizlenebilir, düzeltilebilir. Eğer burnun ön desteğindeyse burada iş estetik ameliyata geçiyor. Bu halkımızda yanlış bilinen bir doğru. Estetik ameliyat sadece estetik amaçlı yapılır. Tam tersi rinoplasti bir estetik ameliyat isimlendirmesi yapıldığı için amaç böyle görünse de fonksiyonel amaçlı birçok estetik ameliyatı vardır. Eğer burnun ön kaidesinde şurada bir eğrilik varsa bunu estetik ameliyatla düzeltmek lazım. Ya da orta çatısında bir darlık varsa, yine içeride havalanma bozukluğu yapan bu bölgelerde kollaps dediğimiz çökme varsa buraları da düzeltip içeride sinüzit problemini de düzeltip tam bir sağlıklı burun ortaya çıkartmak lazım.
Yani aslında tamamen görünüş için değil de sağlıklı nefes almak ve daha e, sağlıklı olmak için yapılıyor.
Kesinlikle burun şekli nefese katkı sağlar. Bir eve mesaj götürülecekse en önemli mesaj bu konu için budur. Burun şekli nefesten bağımsız değildir. Şekil bozuksa nefes de bozuktur. Şekil düzgünse nefes de düzgündür. Doğal olarak estetik ameliyat sadece estetik amaçlı yapılmaz.
Peki burnu düşüklerde neler oluyor hocam? <laughs>
Burun düşük şöyle, burun düşük olduğunda havanın giriş açısı bozulduğu için burnunuza bastırırsanız nefes alamayacağınız gibi biraz kaldırırsanız da iyi nefes alırsınız. Bunun açısıyla direkt havanın girişiyle bir alakası var. Doğal olarak onun belli açıları var. O açılardan düşükse onu o normal, optimal açıya getirip estetikle düzeltmek lazım. Daha iyi nefes almak için.
Şu an çok yani nefesle ilgili bir problemim yok. Gayet iyi nefes alıyorum. İleride benim e, bir sıkıntım olabilir mi?
Olur. Dokularımız gevşeyeceği için, kıkırdak desteklerimiz kemikleşeceği ve zayıflayacağı için, burnun da cilt yükü artacağı, büyüyeceği için doğal olarak o ağırlığı taşıyamayacak ve yer çekimine bağlı olarak aşağı doğru inecektir. O yüzden burun destek yapılarını düzgün kurmak lazım.
Geçmiş olsun. Röportajdan önce dediğiniz gibi e, yaş geçtikçe burun büyüyor. Yani bu nasıl oluyor?
Tabii burun ve kulak beşikten mezara büyüyen bir organ. Hem cildi, hem cilt altı dokusu, hem de kendi kıkırdak yapıları büyümeye devam eder, kıkırdak kemik yapıları. Kulak da öyledir. Dedelerimizin, ninelerimizin burun ve kulakları Gençliklerinden çok büyüktür yani.
Evet, özellikle Karadenizlilerin.
Tabii, evet.
<laughs> Hocam siz de Karadenizlisiniz, ben de Karadenizliyim ama sizde hiç Karadenizli burnu yok ya. Bizim aile almış bütün şeyi.
Maalesef. <laughs> Maalesef sizden kalmamış maalesef. Bizde öyle burunlu yok hiç.
Ne güzel, maşallah diyelim.
Benim çok başımın ağrıdığı dönemler oluyor. İşte sinüzitten mi yoksa artık ekrana bakmak mı neyden anlayamıyorum. Bir de sinüzit etkiler mi diye netleştirmek istiyorum <laughs> artık.
Bu bizim polikliniğimizde belli bir hasta yükünü oluşturur. Baş ağrısı ve sinüzit. Nörolojiden ya da şöyle diyeyim, sinüzit baş ağrısı sebebiyle e, nörolojiye gidip çekilen M R veya tomografisinde sinüzit saptanıp bize gelen, bize de sinüzit bu baş ağrıya sebep oluyor deyip gelen hastanın çekilen tetkiklerinde hiçbir şey saptamayıp migren veya gerilim tipi baş ağrısı veya küme tipi baş ağrısı deyip nörolojiye gönderdiğimiz ağrılar, baş ağrılar, hastalar çok olur. Doğal olarak burada bu iş sinüzit kaynaklı mı, nörolojik bazı sebeplere bağlı mı diye hastanın ayırma imkanı yok. Biz muayenede veya aldığımız anamnezde belli ipuçları yakalasak da bunun nihai tanıları, kesin tanıları her zaman görüntüleme tetkikleriyle konur. Anamnez, fizik muayene ve görüntüleme ile net tanı konulmuş olur.
Ya şimdi baş ağrısı olunca ilk insan nörolojiye gitmesi gerekiyormuş gibi düşünüyor. Ben de öyle yaptım. Ama hiçbir sonuç çıkmıyor. O zaman sinüzittendir deyip kendime tanı koyabilir miyim?
Olabilir. Bizim bazı burun hastalıkları kalp atımını bozduğu gibi, tansiyonu bozduğu gibi, uykuyu bozduğu gibi baş ağrısı da yapar. Bizde baş ağrısı acaba bu burun kaynaklı mı diye düşünmesi olan ya da düşüncesi olan bir hastada beraberinde bazı şikayetler de olmalı. Nedir? Burun tıkanıklığı ya da bariz geniz akıntısı gibi böyle yüzde basınç hissi, koku almada bozukluk, benzeri gibi şikayetleri varsa, üstüne bir de baş ağrısı varsa önce bize gelmesi daha doğru olur. Ama bunların hiçbiri yok. Sadece stres olduğunda, fazla çalışıp yorulduğunda akşamında bir baş ağrısı oluyor, ses ışık onu rahatsız ediyor gibi benzeri durumlar oluyorsa bu biraz daha nörolojik. Ama bunda bile karışır. Yani işin sonunda yine hastaları birbirimize değiştirdiğimiz olur. Yine nihai tanı o görüntüleme, fizik muayene, yaptığımız endoskopik muayenelerle ortaya çıkıyor.
Sizin sorularınız var mı arkadaşlar?
Benim var mı? Sorabilir miyim?
Tabii.
Buyurun.
K B B'ye de gittim, nörolojiye de gittim.
Hı hı.
Sol burnumda yüzde yetmişlik bir çökme ya da yani dedik ki senin sol burnunda yüzde yetmiş kaybın var dedi. Hiç çalışmıyor neredeyse dedi.
Hı hı.
Ve sürekli akıntım var.
Hı hı.
Bu bayağıdır böyle beş senedir böyle yaşıyorum yani. Ve boğazımda da galiba bademciğim mi daha büyükmüş normal insanlara göre.
Hı hı. Sen çok iyi horluyorsundur.
Evet, çok orada.
<laughs>
Eşim, eşim özellikle söyledi. Zaten burnum da yamuk. <laughs> Hocam bana dediğiniz ameliyat kaç? Ne kadar sürüyor?
Yani iki iki buçuk saati burun, bir yarım saati de bademcik. Üç saat.
Hocam peki maddi açıdan nasıl oluyor?
Hangisi?
Yani burun şey mesela benim burnum yamuk hep.
Benim de nefes almam.
Göremiyorum seni, çok karanlıktasın.
Bir şey eklemek istiyorum.
<laughs>
Bu röportajdan sonra ekipçe <laughs> size galiba ameliyat olacağız.
Sıkıntı yok, yardımcı oluruz. Maliyet şöyle, burun estetiği denilen ameliyat maliyeti piyasada normalde yüksek ameliyatlardan biri. Sebebi ise milimetrik bir ameliyat ve bir hastayı ameliyat ettiğinde biraz nikahını almak gibi uzun süreli bir ilişki. Bir hastanın bademciğini aldığında bir daha görmezsin. Ömrü boyunca da bademciyle ilgili bir sorun yaşamaz. Ama bir insan burun estetiği olduğunda denize atladım bir şey olur mu? Denizden çıktım bir şey olur mu? İşte arkadaşımın kolu değdi bir şey olur mu deyip bu sorularla yıllarca muhatap olursun. Doğal olarak bir hastayla nikahın, ilişkin ne kadar uzun sürerse hastanın <laughs> ödeyeceği miktarı da artar. Bu iş böyledir yani. Çünkü bunların hiçbirinde hasta para ödemez. Doğal olarak her muayene ücretsiz, her danışma ücretsiz olmayacağı için baştan parayı fazla vermesi lazım. <laughs> Sebebi budur.
Teşekkür ederim. O zaman diğer
Tabii ki direkt. Ben seksen yaşında Bartınlı bir amca ameliyat etmiştim. Bak tam seksen yaşında. Bunu herkese anlatırım. Ee, hastanın tamponlarını aldım.
olur mu?
Amca dedi ki seksen yıl boşa yaşamışım dedi. Kemik eğriliği de direkt bir baş ağrısı sebebidir. Eğer burun kemik, evet burun kemik eğriliği içeride burnun iç astarına değiyorsa burada bir baş ağrısı sebebidir.
Burundaki kemik eğriliği.
Mesela solda bir kemik eğriliği var. Burun iç duvarına, iç astarına değiyor. O zaman hastanın sol taraflı bir baş ağrısı olabilir. Böyle adı konulmamış baş ağrılarında biz çok burun eğriliği yakalarız.
O dışarıdan görünen bir eğrilik mi yoksa içeriden?
Yok, bu dediğim içeride.
Peki bu eğriliğin baş ağrısı yaptığı durumlarda ağrı kesici işe yaramıyor değil mi?
Yarar, günü kurtarır ama kronik bir faydası olmaz.
Ama devam eder.
Aynen.
Peki sinüziti, sinüzitim var diye çok yorgunum, yorgun hissediyorum dediklerinde gerçekten sinüzitten midir?
Yok, sinüzitin kendisi birebir direkt yorgunluk yapmaz ama sinüzitin doğal sonuçları yapar ve oluşma mekanizması nedir? Sinüzit oluştuğu zaman burun tıkalı olur. Sinüzit oluşmasında sebep çoğu zaman havalanmayı bozan bir kemik eğriliği olur. Yine sinüzit olduğu zaman geniz akıntısı olur. Geniz akıntısı bu burun tıkanıklığı olan hastaların çoğu ağızdan solunumla uyur. Ağızdan solunumla uyuyan hasta horladığı için dokular gevşek olur, horlama daha da artar. Bu daha kötü bir uyku kalitesi ortaya çıkarır. Bu işin sonunda hasta yorgun uyanır. Ama işin başlangıç noktası sinüzitken sebebi değil.
Ama bayağı domino taşı etkisi gibi.
E bu bizde kulak, burun, boğaz tam bir kavşaktır.
Aynen. Bayağı etkiliyor.
Birindeki sorun diğerine yansır. Sinüzit kulak ağrısı da yapar mesela. Hastanın burnu tıkalıysa burnun arkasında tam bu öndeki iki delik gibi bir de burnun arkasında iki delik var. Onlar kulağın, kulakların havalandıkları östaki boruları. Bu sinüzitteki iltihap onların ağzında tutup ödemlenip kapattığında kulakta basınç, tıkanıklık hissi yapıp kulak ağrısı da yapar. Mesela burnu eğri olan hastalar, sinüziti olan hastalar uçakla inişte kalkışta kulakta tıkanıklık, basınç hissi yaşar. Bu da o burnun arkasındaki östaki tüpünün tıkanmasına.
O zaman mesela sinüziti var, işte uzun yolculuklara çıkıyor, işte uçak <laughs> yolculuğu sıkıntı olur mu?
Tabii ki kulakta kulakta yani
Ne yapması lazım mesela?
Tıkaç falan işe yarar mı?
anlık bazı burun spreyleriyle tıkaç daha kötü yapar. Anlık burun spreyleriyle belki burunu biraz rahatlatıp hani günü kurtarılabilir ama işin sonunda bu problem neyse çözülmesi lazım. Ya da sakız çiğnenebilir. Bazı meşhur o E, isimlerini verdiğimiz burun spreyleriyle esnemek, yutkunmak, bunlar hep östaki manevralarıdır.
Yutkunmak da bazen.
İşe yarıyor yani.
Tabii ki östaki açan kapayan manevralar bunlar, işte yutkunmak, çiğnemek, sakız çiğnemek gibi, esnemek, ondan sonra işte ağzı kapatıp burnu kapatıp hava üfleyip kulağı şişirip yutkunup açmak gibi şeyler östakiyi çalıştırdığı için anlık faydaları olur. Ama bu sin Aynen.
Bunlar yani doğru bildiğimiz doğrularmış.
Evet. <laughs>
Sinüzitle ilgili ama o problemler, o östakideki tıkanıklığı bu manevralarla açamazsak bu sefer kulak zarında kanama, kemikte kırılma, yırtılma gibi şeyler olur. Bazı hastalar uçakla bir türbülansa girer, ani basınç değişikliğine bağlı kulakta yırtılma, kanama olup bize gelir. Pilotlar da geliyor.
Kristal oynaması denilen şey mi o?
Basınca bağlı yapar kristal. O denge organının içindeki küçük kristaller basınç değişikliğine bağlı onların oynaması baş dönmesi yapar. O basınç değişikliklerinde böyle tuhaf hissetmemizin sebebi odur.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Sonra ekipçe sizin artık o odanızda belireceğiz galiba.
Her zaman hiç sıkıntı yok. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Problem yok.